To the limit.
Arkadaşlar merhabalar. 9. sınıf orijinal ders föylerinin 3.sünde yüzde problemleriyle ilgili geçen dersimizde bir tane kazanım ödev testimiz vardı. Bugün ikincisini çözeceğiz. Bu testimiz ÖSYM tarzı olacak arkadaşlar. 8 tane süper soru çözeceğiz. Hazırsanız hemen birinci sorumuzu okumaya başlayalım. Bir çiçekçinin iki özel günde aldığı ve sattığı çiçek sayılarına ilişkin tablo aşağıda verilmiştir. Tamam. Bu tablo ile ilgili çiçekçinin Anneler gününde aldığı çiçek sayısı sevgililer gününde sattığı çiçek sayısının iki katına eşittir. Bak, anneler gününde aldığı çiçek sayısı ne? Anneler günü bu. Çiçek sayısı da alınan çiçek de bu. 80. Sevgililer gününde sattığı çiçek sayısının, bak sevgililer günü bu. Sattığı çiçek de bu. Buradan bahsediyor yani. Bunun iki katına eşitse o zaman ne olacak arkadaşlar? Buranın 40 olması lazım ki 80 40'ın iki katı olsun. Tamam. Şurayı hallettik. Sevgililer gününde alınan çiçeklerin %50'si satılmıştır diyor. Sevgililer gününde alınan çiçeklerin %50'si ne olmuş? Satılmış. O zaman arkadaşlar alınan çiçeklerin diyor ya 100x tane ne olsun? Sevgililer gününde alınan çiçek olsun. Bunların %50'si satıldıysa sevgililer günün, değil mi? %50'si satılmıştır. Yani şu kısım arkadaşlar ne oluyor? 50x'e denk geliyor. Bak 100x'in %50'si 50 değil mi? 50x yapmaz mı? O zaman arkadaşlar %50'si bakın nereye denk geliyormuş? 40'a denk geliyor. Bunun %100'ü ne olacak o zaman? Bak %100'ü ne olacak o zaman? %100 olması için 2 ile çarpayım. Bak şurayı bulmaya çalışıyorum, tamam mı? O yüzden 100x var ya, 100x olması için 2 ile çarpmam lazım. 2 ile çarparsam 100x eşittir 2 çarpı 40'tan 80 yapacak. Artık buranın yerine arkadaşlar 80 yazabilirim. Tamam. Gerçekten de bak 80'in %50'si yani yarısı 40 yapıyor. Tamam. Şunu da hallettik. Çiçekçinin anneler gününde sattığı çiçek sayısı. Anneler gününde sattığı çiçek sayısı, yani şuradan bahsediyor. İki özel günde sattığı tüm çiçeklerin %60'ı kadar olduğuna göre. Ne diyor? İki özel günde sattığı çiçek sayısı. Bak şimdi arkadaşlar %60'ı kadar oluyormuş ya. Şimdi bak ben burada ne kadar var biliyor muyum? Bilmiyorum. X. Tamam mı? Çiçekçinin anneler gününde sattığı çiçek sayısı yani X. İki özel günde sattığı tüm çiçeklerin diyor. Sattıklarından bahsettiği için iki özel günde sattıkları arkadaşlar X artı 40 değil mi? Bu çiçeklerin %60'ı kadar olduğuna göre. Bak bunun %60'ı. %60'ı bu oluyormuş. Tamam. Şimdi sadeleştirmelerimizi yapalım. Birer tane 0 gitti arkadaşlar. 2'ye bölersem 3, 2'ye bölersem 5. Şu 3'ü dağıtıyorum. İçler dışlar çarpımı yaptığım zaman 5 ile x'i çarparsam 5x. 3 ile x'i çarptım 3x artı 3 ile 40'ı çarptım 120. Bunu bu tarafa aldım. 2x eşittir 120. Her tarafı 2'ye böldüğüm takdirde x'i 60 olarak buldum arkadaşlar. Benden ne istiyor? Çiçekçi anneler gününde Bulunan çiçeklerin yüzde kaçını satmıştır? Bakın şurası x'i 60 buldum ya. Tamam. Anneler gününde elinde bulunan çiçeklerin diyor arkadaşlar yüzde kaçını satmıştır? Bakın elinde bulunan dediği yani aldığı çiçekler değil mi? 80 tane vardı. Ne yaptı? 60'ını sattı. 80'de ne kadar arkadaşlar? 80'de 60. Ama benden şimdi yüzdesini sormuyor mu? Bak 80 tanenin 60'ını sattı. 100 tane olsaydı yüzdesini soruyor ya. Yüzde acaba kaçı? Dolayısıyla arkadaşlar bak sadeleştirmeleri yapalım. Bak birer tane sıfır gitti. Aynı yerden yapıyorum. Aynı yerden. Tamam mı? 2 ile 2'ye bölersem 4. 10'u da 2'ye bölersem 5. 4, 4'ün 15 katı 60 yapar. 5'in 15 katı da ne yapacak arkadaşlar? 75 yapacak. Tamam. Dolayısıyla doğru cevabımız bakın A şıkkı. Buna bir yıldız atalım. İkinci sorumuza bakalım. Bir terzi ustası bir top kumaşı 10 eşit parçaya bölerek her bir parçadan bir takım elbisesi dikmiştir diyor arkadaşlar. Şimdi bir top kumaş 10 eşit parçaya ayrılacak ya. Tamam. Dolayısıyla o zaman ne yapalım arkadaşlar? Şöyle diyelim. Bir top kumaş yüzdelerden falan da bahsediyoruz. 100x olsun. 100x olsun. Tamam. Bunu ben 10 eşit parçaya böleceksem 100x'i 10 eşit parçaya böldüm. Ne olacak arkadaşlar? Birer tane sıfır gittiyse 10x olacak. 10x ile ne yapıyormuş? Bir takım elbise. Şöyle yazalım. Takım elbise. Şuraya kadar hallettik. Devam ediyorum. Bu terzi aynı uzunluğa sahip bir top kumaşın aynı uzunluğa sahip dediği arkadaşlar yine 100x olacak. Değil mi? Kumaşın %40'ını kullandıktan sonra kalan kumaşı 100x'in 40x'ini kullanmışım. O zaman ne kadar kalacak arkadaşlar? 60x kalacak. Değil mi? 60x'i 12 eşit parçaya bölerek 12'ye böldüm. 60'ı 12'ye bölersem 5x. Bunda da ne yapıyormuş? Her bir parçayla gömlek dikmiştir. Bu da arkadaşlar neymiş? Gömlekmiş. Tamam. Terzinin bir takım elbise için kullandığı kumaş yani şu 10x. Bir gömlek için kullandığı kumaş uzunluğundan yani 5x'ten 4 metre fazlaymış. Bu tarafa alıyorum. 5x eşittir 4 oldu. Bizden ne istiyor? Bir top kumaş uzunluğu. 100x değil mi? Bak ben bunu 100x yapmak için 20 ile çarpmam lazım. 20 ile 5 çarparsam 100x, 20 ile 4'ü çarparsam 80 olmuş olacak arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı.
3'e bakalım şimdi. Aşağıda aynı merkezde konumlandırılmış iç içe kare şeklinde bir fotoğraf çerçevesinin görseli verilmiştir. Tamam. Dıştaki çerçevenin bir kenar uzunluğu içte bulunan çerçevenin bir kenar uzunluğundan %20 fazladır diyor. Tamam. Yani birine ben 100x dersem öbürkü 120x olacak. Veya birine 10x dersem diğeri 12x olacak. Bak şimdi şurada ikinci öncülde alandan falan bahsediyor ya. O zaman ne diyeyim arkadaşlar? Bakın bu kare şeklinde, bunu da unutmayalım. Buna ben 10x diyeyim ki kare alanı ne olacak? 10x'in karesi 100x kare yapacak arkadaşlar. 100 yapmaya çalıştım, tamam mı? Dolayısıyla dıştaki %20 daha fazla olacağından dolayı ne olacak? Bir kenar uzunluğu 12x olmuş olacak. Tamam. Şimdi birinci öncüle bakalım. Dış çerçevenin çevresi, arkadaşlar bu kare olduğundan dolayı her biri 12x değil mi? 4 tane 12x'ten ne olacak? Dış çerçevenin çevresi 48x olacak. İç çerçevenin çevresinden, iç çerçevede arkadaşlar hepsi 10x bu kare olduğundan dolayı bunun çevresi de ne yapar? 40x yapar. %80 fazladır diyor. Şimdi arkadaşlar yüzde kaç fazladır? Bak 40'da 40'da 48, yani 40'da 8 fazla. O zaman yüzde kaç fazla acaba? Bakın 40'ın 5'te 1'i 8 yapar değil mi? 100'ün de 5'te 1'i ne olacak arkadaşlar? 20 olacak. Dolayısıyla %20 fazla olmuş oluyor. Burada %80 demiş. Dolayısıyla birinci öncül yanlış. Tamam. 1 olanlar gitti, gitti, gitti ve gitti. Bakın ikisinde de 2 olduğundan dolayı 2 kesin var demek ki. 2'ye bakmaya bile gerek yok ama biz yine bakalım arkadaşlar. Test mantığında direkt 3'e geçebilirsiniz siz. Ama biz ispatlayalım. Dış çerçevenin alanı. Dış çerçevenin alanı arkadaşlar, karenin alanını biz bulurken ne yapıyorduk? 12x'in karesini alacağım. Dolayısıyla 12'nin karesi 144, x'in karesi de 144 x kare olmuş olacak. Tamam. İç çerçevenin alanından %44 fazladır. İç çerçeve 10x değil mi? 10x'in karesi alanını bulurken 10'un karesi 100, x'in karesi x kare. Bakın gerçekten de ne kadar fazla? 144 x kare fazla olmuş oldu. Gerçekten de %44 fazla değil mi arkadaşlar? Doğru işte. İkinci öncül doğru. 3'e bakalım. İki çerçeve arasındaki en kısa uzaklık içteki çerçevenin bir kenar uzunluğunun %10'u kadardır diyor. Bakalım. Bak şuradan şuraya kadar olan mesafe 10x değil mi? Evet. Şimdi şurası ve şurası. Arkadaşlar bunun toplam uzunluğu da bak şuraya eşit değil mi? 12x'e eşit. 10x'i zaten şurada ortada. O zaman şuralarda x'e x gelmiş olacak. Değil mi? Tamam. İki çerçeve arasındaki en kısa uzaklık diyor ya. İki çerçeve arasındaki en kısa uzaklık arkadaşlar şurası değil mi işte? X değil mi? Evet. İçteki çerçevenin bir kenar uzunluğunun %10'u kadardır. Bakın içteki çerçevenin bir kenar uzunluğu 10x'ti. Bu x. 10'da 1'i değil mi? Evet. 10'da 1 %10 demektir arkadaşlar. Dolayısıyla bakın bu da doğru olmuş olacak. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı.
4'e bakalım şimdi. Pet şişe üretimi yapan A ve B makinelerin A makinesinin ürettiği pet şişelerinin %7'si, B makinesinin ürettiği pet şişelerinin %10'u hatalıdır. O zaman şöyle diyelim arkadaşlar. A ve B makineleri. Tamam. Şimdi dolayısıyla arkadaşlar A'nın ürettiği ne? Bir sağlam var. Bak hatalı var. Tamam. Şunlar hatalı kısım olsun. Şunlar da sağlam olsun. Şimdi A makinesinde toplam arkadaşlar ne olsun? 100x tane pet şişe üretsin. B'de de arkadaşlar benzer şekilde 100y kadar ne yapsın? Pet şişe üretsin arkadaşlar. Niye? Buradaki yüzde ifadeleri olduğundan dolayı böyle dedim. Tamam. Şimdi dolayısıyla ne olacak arkadaşlar? Kaçta %7'si hatalı. %7'si hatalı. 100'ün %7'si ne yapar? 7x yapar. Tamam mı? 7x hatalı. Demek ki 93x'i geriye kalanlar sağlam olmuş olacak arkadaşlar. Şimdi B'ye bakalım. B'ye bakalım. Benzer mantıkla. Bakın şunlar sağlam olsun. Şunlar da pardon şunlar hatalı. Sağdakiler de sağlam olsun. B makinesinin ürettiği pet şişelerin %10'u hatalıdır. 100y'nin %10'u ne yapar? 10y yapar. 10y'si hatalı. Demek ki geri kalan 90y'si sağlam olacak arkadaşlar. A ve B makineleri bir günde toplam 500 adet pet şişe üretmiş. Yani bir şişede bakın A makinesi 100x, B makinesi de 100y kadar üretiyordu. Toplam ne olacak? 100x artı 100y eşittir. Bakın 500 olacak. Anlaştık. Şimdi arkadaşlar hepsini bak 100 ortak parantezine alalım. Şöyle yapalım. 100 ortak parantezine alırsam x artı y gelecek. Eşittir 500. Her tarafı arkadaşlar 100'e bölecek olursam bakın x artı y'nin 5 olduğunu bulabiliriz. Tamam. Şimdi ve bu pet şişelerden 44'ünün hatalı olduğu belirlenmiştir. Hatalılara bakacağım. Hatalılar bunlar değil miydi? 7x artı 10y, 7x artı 10y neymiş arkadaşlar? Bakın 44'müş hatalı olanlar. Tamam. Şimdi bak x artı y'nin ben 5 olduğunu biliyorum ya. Tamam. Dolayısıyla alttaki denklemi ne yap? A makinesinin ürettiği günlük toplam pet şişe sayısını yani 100x'i soruyor ya. O zaman y'leri kaybedelim. Y'leri yok etmek için de alt tarafı ne yapayım? Eksi 10 ile çarpayım arkadaşlar. Bak y'nin katsayısı 10 ya. Diğeri de eksi 10 olsun diye. Dolayısıyla bak bu eksi 10 olacak. Burası da eksi 10y olacak. Burası da eksi 50 olacak. Eksi 10 ile çarpıyorum. Taraf tarafa toplarsam 7x eksi 10x'ten eksi 3x geldi. Artı 10y ile eksi 10y birbirini götürdü. 44 eksi 6'dan 50'den de eksi 6 gelecek. Eksinin eksiye bölümü artı. Her tarafı 3'e bölersem x'i 2 olarak bulurum. A ne kadar? Günde 100x tane üretiyordu. X'i 2 buldum. Dolayısıyla 100 çarpı 2'den 200 tane pet şişe üretmiş oluyor arkadaşlar. Tamam. Doğru cevabımız C şıkkı. Atalım yıldız.
5'e bakalım şimdi. Aşağıda alt demliğin %80'i kadar su, üst demliğinde ise belli bir miktarda su bulunan çaydanlık görseli verilmiştir. Belli bir miktar diyor ama ne kadar olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Tamam. Alt demlikteki bulunan suyun %20'si üst demliğe aktarıldığında üst demliğin %30'u boş kalmaktadır. Alt demliğin hacmi üst demliğin hacminin iki katı olduğuna göre diyor. O zaman bak ben alt demliğin hacmine ne diyeyim arkadaşlar? 200 diyeyim. O zaman üstteki demlik ne olacak? 100 olacak arkadaşlar. Çünkü alttaki demliğin kapasitesi üsttekinin hacminin iki katı olacak ya. Tamam, o yüzden. Şimdi bakalım. Tekrar okuyalım. Aşağıda alt demliğin %80'i kadar su. Üst demliğinde ise belli bir miktarda su var. Şimdi alt demlik 200 yok mu? Tamam. Bunun %80'i suysa bakın 2 tane 0 gitti. 2 tane 0 gitti. 2 ile 80'i çarparsam 160. Yani su miktarı, bak benim 200 dediğim bunun tamamı. Tamam mı? Ben şu anda neyi buldum? Su miktarını buldum. Su miktarı da bakın 160'mış. O zaman şurada geri kalan da 40 arkadaşlar. Tamam. Şuradan şuraya kadar, yani aradaki mesafe için konuşuyorum, 40. Anlaştık. Alt demlikteki bulunan suyun %20'si üst demliğe aktarıldığında. Şimdi bulunan suyun diyor ya, su %60, 160 değil mi? Bunun %20'si ne yapacak? Şu. Dolayısıyla bak 2 tane 0 gitti, 2 tane 0 gitti. 16 ile de 2'yi çarparsam 32. 32 ne yaptık arkadaşlar? Yukarı verdik. 32. Anlaştık mı? 32'yi yukarı verdik. Üst demliğin %30'u boş kalmaktadır diyor. Üst demliğin kapasitesi 100 değil miydi? %30'u boş kalacaksa 30'u boş kalacak. Demek ki ne kadar dolu bunun? 70'i dolu. Değil mi? 70'i doluymuş başlangıçta. 70 dolu. Şimdi arkadaşlar bak ben alttan sadece ne kadar geldi? Alttan 32 geldi. 70'i dolu olacaksa demek ki 38 önceden vardı. Ki 32 ile 38'i toplayınca 70 yapsın. Şimdi 70'i dolu olacak ya. Tamam. 32'si alttan geldi zaten. 70'i dolu olacaksa demek ki hani ilk başta diyor ya belli bir miktar su vardır diyor. Demek ki başlangıçta arkadaşlar 38 varmış. Peki bizden ne istiyor? Alt demliğin hacmi üst demliğin hacminin iki katı olduğuna göre bunu biliyoruz. Başlangıçta üst demliğin yüzde kaçı kadar su vardır diyor. Ya işte onu da söyledik. 38'e kadar su varmış. Tamam mı? Gerçekten yüzdesini de bulmuş olduk. Niye yüzde dediğimizi bunu anladın değil mi? Yüzdesini alması kolay olsun diye. Üstteki demliğin hacmine 100 dedik ki yüzdesini bulması kolay olsun diye. Yüzde 38'i kadar önceden su varmış arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkı. Bunu da atalım yıldız.
6'ya geçelim şimdi. Hacimleri birbirinden farklı iki deponun görseli aşağıda verilmiştir. Tamam. Bu depolar özdeş küçük ve özdeş büyük kovalarla doldurulacaktır. Bakın özdeş küçük, yani küçük kovalar özdeş, büyük kovalar da özdeşmiş arkadaşlar. Bu depolarla ilgili diyor. İkinci depo birinci deponun %20 fazlasıdır diyor. O zaman birinci deponun hacmine ben 100x diyecek olursam ikinci depo %20 daha fazlası olacağından dolayı ne olacak? 120x olmuş olacak. Şunu hallettik. Birinci depo 12 küçük ve 5 büyük kova ile dolmaktadır. Şimdi bak bu kovalar var. Tamam, bak bu küçük kova olsun. Bu da büyük kova olsun. Tamam. Bu kova bir kere de arkadaşlar ne kadar su götürsün o zaman? K litre. Bak K litre. Bu da ne olacak arkadaşlar? Büyük kovanın bir tanesi de B litre. B litre ne yapsın arkadaşlar? Su taşıyor olsun. Anlaştık mı? Şimdi birinci depo yani şu 100x 12 küçük. Şimdi bir tane taşısam bir tane K. iki tane taşısam iki tane K. 12 tane K taşıyacağım. 12 tane küçük olduğundan dolayı 12K. Ve 5 büyük. Yetmiyor. Bir de 5 büyük. Bir tanesine B dedik. B litre dedik. 5 defa götürecekse demek ki 5B litre olacak. Bunu da tam doluyor. Hangi depo doluyor? Birinci depo doluyor. Dolduğu zaman arkadaşlar demek ki 100x olmuş oldu. 100x litre taşımış oldu. Böyle düşünün. Şunu da hallettik. 3'e geçelim. İkinci depo 8 küçük. Şuraya geçtik. 8 tane küçük. Yani 8K. Ve 10 büyük kova ile. Yetmedi. Bir de 10 büyük. Ne oldu arkadaşlar? Doluyor. Hangisi doluyor? İkinci depo. Yani 120x'i ne yaptık? Doldurduk. Anlaştık. Dolayısıyla arkadaşlar bizden ne istiyor? Bizden ne istiyor? Büyük kovanın hacmi küçük kovanın hacminin yüzde kaç fazlasıdır? Hem büyüğü bulacağız hem de küçüğü bulacağız. Bakın yukarıdaki denklemi B'leri yok etmesi daha kolay ya. Burası 10, burası 5. Demek ki yukarısına eksi 2 ile çarpayım ki eksi 2 ile çarpayım ki burası ne olacak? Eksi 24 olacak. Burası eksi 10 olacak. Değil mi? Da eksi 10b olacak. Burası eksi 24k. Burası da arkadaşlar eksi 200x olmuş oldu. Şimdi taraf tarafa toplama işlemi yapacak olursam eksi 24k artı 8k'dan eksi 16k yapacak. 10b eksi 10b birbirini götürecek. Eşittir. 120 eksi 200x artı 120x eksi 80x olacak. Eksinin eksiye bölümü artı. Buradan 16'ya bölersem k eşittir. Ne olacak arkadaşlar? 80'e 16'ya bölersem 5 olacak. Yani buradan arkadaşlar k eşittir 5x bulmuş olduk. Tamam. K'yı 5x bulduk. Şimdi bir de b'yi bulalım. B'yi bulalım. Bak şuradaki ikinci denklemden arkadaşlar k yerine 5x yazacak olursam 8 çarpı 5x artı 10b eşittir 120x. Bu 8 kere 5 40x. Diğer tarafa atarsam 10b eşittir 120 eksi 40'tan 80x gelecek.
Birer tane 0 götürürsem B'yi de ne buldum arkadaşlar? 8x buldum. Yani şurası 5x'miş, B de 8x'miş. Ne diyor? Büyük kovanın hacmi küçük kovanın hacminden yüzde kaç fazladır? Bak şu anda 8x 5x kaç fazla? 3 fazla. 3x fazla. Ama kaç x'te 3 fazla? Bak 5x'te 3 fazla. Yani 5'te 3 fazla. Bizde yüzdesini soruyor ya. Yüzde kaç fazla? Bakın bunun kaç katı? 20 katı. 3'ün de 20 katı ne olacak arkadaşlar? 60 olmuş olacak. Tamam. Doğru cevabımız bakın E şıkkı. Bunu da atalım bir yıldız. Ve 7. sorumuzla devam edelim. Bir bilgisayarın şarja takılı olma durumuna göre şarj yüzdesinin saatlik değişimi aşağıdaki tabloda verilmiştir diyor. Tamam. Bu tür bir bilgisayara sahip olan Çağlayan şarj yüzdesi %46 iken şarja takılı bilgisayarı ile 3 saat oyun oynadıktan sonra. Şimdi arkadaşlar 46 var mı? Şu anda dolu zaten. 46'sı dolu. Şimdi ne oluyor? Şarja takılı bilgisayarı ile diyor. Şimdi şarja takılı bilgisayarla 3 saat oyun oynayacak. 3 saat oyun oynayacaksa demek ki bu bilgisayar açık. Açıkken oynayacak. Öyle değil mi? O zaman şarja da takılı olacak. Şarja takılı olacak. Aynı zamanda açık olacak. Hem şarja takılı hem de açık. Nerede? Şu. Bunu değil mi? Ne kadar oynayacak? 3 saat oynayacak. Şimdi arkadaşlar artı %3 demek ne demek? %3 doluyor. Bir saatte %3 doluyor. 3 saat açık kalacağından dolayı 3 kere 3'ten 9 açık dolmuş olacak. Tamam. Şuraya kadar hallettik. Elektrik kesintisi yaşanmıştır diyor. Tamam. Çağlayan elektrik kesikken 4 saat daha bilgisayarında oyun oynadıktan sonra. Bak elektrik kesikken. Elektrik kesikken şarj olacak mı? Şarj olmayacak. O zaman şarja takılı olmadan kısmına bakacağım. Buraya ya da buraya bakacağım. İkisine odaklanacağım. Peki hangisi olacak arkadaşlar? Şimdi bakın şurada 4 saat daha oyun oynamıyor mu bu? 4 saat daha bilgisayarında oyun oynuyor. Açıkken bilgisayar açıkken oynayacak da. O zaman bilgisayara şarja takılı olmadan ve bilgisayar açık. Yani o zaman şunu kastediyor arkadaşlar. Şimdi kaç saat olacak? 4 saat. Değil mi? Bir saatte %5 azalacak. Şuradaki eksi azalacak anlamında. O zaman ne olacak? 4 saatte %20 azalacak arkadaşlar. Öyle değil mi? Tamam. Şimdi ne yaptı? Şuraya kadar hallettik. Bilgisayarını şarja takılı bir şekilde bırakarak saat 1'de uyumaya gitmiştir. Uyumaya gitti. Tamam. Bilgisayarı artık kapattı. Çağlayan'ın uyumaya gitmesinden 2 saat sonra elektriğin geri geldiği bilindiğine göre diyor. Şimdi arkadaşlar 2 saat sonra elektrik geri gelmiş. Tamam.
Şimdi bu 2 saat boyunca elektrik yok ki arkadaşlar. Daha elektrik yok. Elektrik 2 saat sonra gelecek. Bu 2 saatte hem elektrik yok hem de şarja takılı değil. O zaman arkadaşlar yani bilgisayar kapalı ve şarja takılı değil. Neresi? Burası. Ne olacak arkadaşlar? Artı 2 çarpı 0. Bak burası 0 olduğu için 2 saat boyunca ne olacak? 2 çarpı 0 olacak. Hallettik. Sonra ne diyor? 2 saat sonra elektrik gelmiş. Elektrik artık geldiyse ne olacak? Şarja takılı olacak. Değil mi? Çağlayan saat 9'da uyandığına göre. 9'da uyandığına göre. Şimdi arkadaşlar 1'de uyumaya gitti mi? Gitti. 1'de uyumaya gittikten sonra 2 saat sonra geldi mi elektrikler? Geldi. Ne oldu? Saat 03 oldu. 2 saat sonra geldi ya, 03 oldu. 09'da uyandığına göre aradan kaç saat geçiyor? Bakın 6 saat geçiyor. Değil mi? 6 saat boyunca o zaman ne olacak arkadaşlar? Ne olacak? Bilgisayar kapalı olacak ve şarj olacak. Bilgisayar kapalı olacak ve şarj olacak. Değil mi? Evet. O zaman arkadaşlar 6 saat boyunca olduğu için bak artı %7 ya, o yüzden artma meydana gelecek. 6 çarpı 7 olmuş olacak. Burası arkadaşlar 46 artı 3 kere 3'ten 9 eksi 20 2 çarpı 0 0 6 kere 7'den 42 geldi. 46 9 daha arkadaşlar 55. 20 çıkarsa ne olacak? 35. 35 ile 42'yi toplarsam da 77 mi yapıyor arkadaşlar? Demek ki şarj yüzdesi %77 oluyormuş. Tamam. Doğru cevabımız bakın D şıkkı. Bence çok güzel olmuş. Ve gelelim 8. ve son sorumuza. Bir mağazada satışa sunulan farklı enerji sınıfı türlerinden aynı marka 4 farklı buzdolabının bir ayda harcadıkları elektrik miktarları kilowatt cinsinden aşağıdaki tabloda verilmiştir diyor. Tamam. Bu 4 buzdolabı türünden en tasarruflu olan buzdolabının, diyor. En tasarruflu hangisi arkadaşlar? Tabii ki şu olur. Niye? Çünkü arkadaşlar harcadığı elektrik miktarı 90 kW. Diğerleri daha fazla. O zaman ne yapacağız? En tasarruflu bulduk. 3 artılı olanmış. Tamam. Diğer buzdolaplarının her biri için, diğer buzdolaplarının yani şunların her biri için yüzde olarak tasarruf oranları %x, %y ve %z olduğuna göre x artı y artı z toplamı kaçtır? Şimdi ne kadar tasarruflu arkadaşlar? Bakalım. Önce şimdi bir B ile bir kıyaslayalım. Her biri için diyor ya, her biri için hesaplayacağım. Önce bununla kıyaslayacağım. Sonra bununla, sonra bununla kıyaslayacağım arkadaşlar. Bu oranlar da zaten %x, %y ve %z olacak. Şimdi ilk ile kıyaslarsam, bak B sınıfı buzdolabına göre kıyaslarsam 200 kW harcıyor. En tasarruflu olan da yani 3 artılı olan da ne kadar? 90 kW harcıyor. Öyle değil mi? Evet. Şimdi arkadaşlar peki ne kadar bir tasarruf olmuş oluyor? 90'da 90'da 110, öyle değil mi? 90'da 110 kilowatt olmuş oluyor. Pardon, tam tersini yaptık. Şöyle. Tasarruf diyor ya arkadaşlar. Şimdi 200'dü, öbürü 90. Yani 200'de ne kadar bir tasarruf var? 110'luk bir tasarruf da var değil mi? 200'de 110 tasarruf. Biz şimdi tasarruf oranlarını bulacağız ya. O yüzden böyle yaptık. Şimdi yüzdeleri bak, yüzde x olacak bu. Dolayısıyla ben yüzdelerini bulacağım. Yüzde bak yarıya düşmüş. O zaman 110'un da yarısı ne olacak? 55. 55 tasarruf olacak. O zaman bak x'i bulduk. X neymiş arkadaşlar? X 55'miş. Şimdi şunu hallettik. Şunu hallettik. Şuraya bakalım. Şimdi 150'de ne olacak o zaman? 90'la kıyaslıyorum ya, en tasarruflu olan bu olduğu için. 150'de 150 eksi 90'dan 60 kilowatt tasarruf var. Yüzdesini aradığım için yüzde acaba ne kadar? Tamam. Şimdi bakalım, birer tane sıfır götürdüm aynı hizada. 15'in 4 katı 60 yapar. Onun da ne yapar? 4 katı, onun da 4 katı arkadaşlar 40 yapar. Değil mi? 40 tasarruf olacak. Y'yi bulduk arkadaşlar. Tamam. Dolayısıyla Y'yi de 40 bulmuş olduk. Son olarak şu ikisini yapacağız. 120'de diyeceğiz bu sefer. 120 eksi 90'dan 30 kilowatt tasarruflar. Yüzdesini bulacağım. Yüzde acaba kaç? Bak şöyle düşün. 120'nin 4'te 1'i 30. O zaman 100'ün de 4'te 1'i ne yapar? 25 yapar. 25 kilowatt tasarruf olmuş olacak. O zaman Z'yi de 25 olarak bulduk. X artı Y artı Z'yi toplamını istiyor. 45 ile 40'ı toplarsam 95. 25 daha buradan arkadaşlar ne olacak? 120 olacak. Tamam. Doğru cevabımız C şıkkı. Önce buna da bir yıldız atalım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol bol ders çalışmayı unutmayın.